Sevgili arkadaşlar, Sosyal Bilimler Atölyesi'nde temel hak ve özgürlüklerimizi konuşacağız. Temel hak ve özgürlüklerimizi biz üç çatı altında inceleriz. Birincisi koruyucu haklarımız, ikincisi isteme haklarımız, üçüncüsü katılma haklarımızdır. İlk olarak koruyucu haklarımızı açalım. Koruyucu hak dediğimiz şey diğer ismi kişi hakkıdır. Yani kişi hakkı deyince zaten belli oluyor. Hepimizin sahip olduğu, herkesin doğuştan sahip olduğu, herhangi bir koşula bağlı olmayan, herhangi bir şart gerektirmeyen hak kişi hakkıdır. Sokakta yürürken kafamızı çevirdiğimizde vatandaşa sorduğumuzda o kişi de aynı hakka sahipse eğer koruyucu haktır. Dolayısıyla bizim ilk koruyucu hakkımız ya da kişi hakkımız ne olur? Yaşama hakkı. Hepimizin, herkesin yaşama hakkı vardır. Buna kimse müdahale edemez. Ettiği takdirde zaten kanun gerekli cezayı vermektedir. Konut dokunulmazlığı hepimizin sahip olduğu bir haktır. Evi çirkin olanla evi lüks olanın konut dokunulmazlığı arasında hiçbir fark yoktur. Cumhurbaşkanının da konut dokunulmazlığı vardır. Karşı komşunuzun da konut dokunulmazlığı vardır. Sizin de bizim de hepimizin konut dokunulmazlığı vardır. Özel hayatın gizliliği. Bugün tabii sanatçıların durumu biraz farklı, o paparazilerin durumu biraz farklı. Hepimizin özel hayatının gizliliği esastır. Bu duruma kimse müdahale edemez. Ettiği takdirde de e, yasal olarak bir karşılığı vardır bu durumun. Din ve vicdan hürriyeti yine sahip olduğumuz en güzel haklardan biri. İstediğimiz inanca tabi olabiliriz. Hiç kimse bizi herhangi bir inanca girmekle, herhangi bir inanca tabi olmakla olmaya zorlayamaz. Tabi parantez içinde belirtelim. İnançlara da saygı duymak durumundayız. İkamet özgürlüğü yine bizim sahip olduğumuz haklardan biridir. Kişi haklarımızdan biridir. Belirtmek kaydıyla istediğimiz yerde ikamet edebiliyoruz. Kanun önünde eşitlik ya da adil yargılanma hakkı dediğimiz şey sahip olduğumuz en güzel haklardan biridir. Hepimiz kanun önünde eşitiz. Bugün Ayşe teyze ile